Devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Stüdyomuzda değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte. Türkiye Büyük Millet Meclisi Sağlık, Aile, Sosyal ve Çalışma İşler Komisyonu üyesi, aynı zamanda Milliyetçi Hareket Partisi Gaziantep Milletvekili Doktor Ali Muhittin TAŞDOĞAN bizlerle birlikte. Sayın Vekil hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Biz ekranları başında bizleri izleyen kıymetli izleyicilerimize de hayırlı mesailer diliyorum, hayırlı günler diliyorum.
Teşekkürler, çok sağ olun. Şimdi biz aslında bir önceki saat dilimimizde kovid on dokuzla mücadele kapsamında birkaç bilgi verdik. Yani bilgiler işte kovid on dokuz tablosu verdiğimizde o tablo üzerindeki bilgileri izleyicilerimize paylaştık. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz kovid on dokuza gelinen bu süreci?
Dünya büyük bir imtihandan geçiyor. Dünya zor günler geçiriyor. Ülkemiz de dünyada beraber bu zor günlerden geçiyor ama ülkemiz bu sınavı başarıyla geçiyor. Covid on dokuz hastalığı çıktığı günden bu yana her gün yakınlarımızı kaybediyoruz, tanıdıklarımızı kaybediyoruz, büyüklerimizi kaybediyoruz. Ölenlere Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Bütün Covid nedeniyle yakınlarını kaybeden kıymetli yurttaşlarımızdan, vatandaşlarımızdan, hemşehrilerimizden de e, başsağlığı diliyorum. Hepsine e, Cenab-ı Allah gani gani rahmet eylesin. E, Bu süreçte böyle geçiyor. Türkiye bu süreçte güçlü sağlık altyapısı ve Türkiye'deki sağlık çalışanlarının inanılmaz derecede e, bilgi birikimleri ve fedakarlıklarıyla büyük bir mücadele veriliyor. Adeta bir savaş veriliyor ve dünyaya göre gayet iyi durumda gidiyoruz.
Peki şimdi e, tablo geldi e, Sayın Başkan.
Evet.
Tabloya baktığımızda otuz üç şehrin mavi kategori içerisinde olduğunu görüyoruz.
Evet.
Yani iki dozunu yaptıran vatandaşlarımızın bulunduğu şehirlerin sayısı oldukça fazla. Tabii daha da fazla olacaktır. Fahrettin Koca'nın mesajı bu şekildeydi. Aşılama takvimiyle ilgili ve bu tabloyu nasıl yorumlar Muhittin TAŞDOĞAN?
Şimdi aşı ile ilgili biz sizinle program yaptığımızda henüz aşılama başlamamış. Aşılar daha dünyada faz bir, faz iki çalışması sırasındayken bile söylemiştik. E, aşı tereddütleri redde dönüşülmesin demiştik hafızalarımızı yoklarsak. Evet, aşı tereddütü var olabilir, yan etkilerle ilgili kafada soru işaretleri olabilir. Bunlar doğal şeyler, ancak bunların bir doğru ve sağlıklı bilgi alarak kafamızdaki soru işaretlerini kaldırarak aşımızı yapmamız lazım. Bu öyle bir hastalık ki henüz tedavisi yok, ilacı yok. Ancak koruyabiliriz kendimizi. Koruyabilmenin yolu maske, mesafe, temizlik. Henüz bu maske, mesafe, temizlik diye özetlediğimiz hijyen kurallarından, Birbirimize olan mesafemizden ve e, hala devam etmesi gereken, e, takmamız gereken maskeden e, taviz vermeden e, kendimizi korumaya çalışmalıyız. Birinci e, durum bu. İkincisi, aşılar keşfedildi ve aşılar uygulamaya başladı. İşte ülkemizde de e, birinci doz aşı yapılma oranı yüzde seksen sekiz seksen dokuzlara geldi. E, İkinci doz aşımız yüzde yetmiş altı, hatta üçüncü doz aşıda yapılma oranı bir hayli e, yükseldi. E, Bu tabloya baktığımızda hala aşı yaptırmayan, aşı konusunda ulaşılması çok kolay. Dünyanın en kolay aşıya ulaşan ülkesiyiz şu anda. Hatta marketlerde, meydanlarda, Sağlık Bakanlığımızın kurduğu çadırlarda dahi aşılar yapılıyor. Aşı insanların ayağına gidiyor, evlerine kadar gidiyor.
Doğru.
Hiçbir ücret alınmıyor. Dünyada bir örneği yok bu kadar başarılı bir aşılama sisteminin. Buna rağmen insanlarımız aşıdan tereddüt ediyorlar. Aşı olmamaya, olmak konusunda redde doğru gidiyorlar. Bunlar tehlikeli işler çünkü bu işin tedavisi yok. Henüz bulunmadı. Bu hastalık başımıza geldiği zaman öldürücü olabiliyor. Bunun mevsimi yok. Şu mevsimde olur, bu mevsimde olmaz diye bir hastalık değil. Her mevsimde de yaşadıkça gördük. Her mevsimde hastalık yapabiliyor. En yakınlarımızı kaybedebiliyoruz. Özellikle riskli hastaları kaybetme oranımız yüksek. Gün geçtikçe bakın on sekiz yaş ve üstü ile ilgili bu aşılama tablosu. on sekiz otuz beş yaş altında da hastalık bir hayli görülmeye başlandı. Hastalık oranımız da yüksek. Dolayısıyla bu tablonun tamamını mavi yapmak Türkiye'ye yakışır. Türk milletine yakışan bu tablonun tamamını mavi yapmaktır. Yani
Peki Şanlıurfa, e, yönetmenim galiba üzerine gelebiliyorsunuz değil mi? Şu anda Adana'dayız.
evet.
Bir Şanlıurfa'ya gelme şansımız var mı? Varsa, yoksa ben buradan da görebiliyorum.
Evet.
Evet. E,
Şanlıurfa'da aşılama oranı yüzde elli civarında. Yani evet.
yüzde elli bir nokta bir orası Van'dayız şu an.
Evet.
Şanlıurfa biraz daha sola geleceğiz.
Evet, birinci sırada şu anda en en e, fazla ikinci dozu yaptırmayan ilimiz durumunda ama bir an önce evet, ulaşılması, aşıya ulaşılması kolay, aşı yapılması kolay ülkemizde.
Hı hı. Tek kırmızı Türkiye'de. yüzde elli bir nokta bir.
Tabii e, Şanlıurfa ilimizde de e, çalışmalar devam ediyor. Bilgilendirme çalışması devam ediliyor.
Nüfus oranlarına göre veriliyor mu? Sizce yok.
Nüfus oranına göre bunlar, nüfus oranlarına göre evet.
Ha, nüfus oranlarına göre. Yoksa yüzde elli bir nokta bir çok düşük bir e, durum değil ama nüfusa kıyaslarsak.
Tabii ki nüfusa, yani iki kişiden biri ikinci doz aşısını olmamış demek istiyor. O kadar e, durum vahim demek istiyor. Yani aşılanma oranı az demek istiyor. E, bu kadar imkanların insanların ayağına getirildiği, seferber edildiği, insanların gece gündüz çalıştığı, mesai harcadığı, e, hayatını tehlikeye attığı, bu hastalara baktığı bir dönemde aşılama olmamasını akıl tutulması olarak yorumlamak lazım. İnsanlarımız özellikle Şanlıurfa, Diyarbakır, Elazığ, Bingöl, Muş, Bayburt gibi illerimizde, Bir an önce gidip aşılarını tamamlamalarını bekliyoruz. Aşılanmaları gerekiyor. Aşı önemli. Aşı tedavi de etmiyor. Bunun da altını çizmek lazım. Aşı bizi koruyor. Aşılarla ilgili de birçok soru var. Sizler de sorabilirsiniz. Kafanızda olan soruları sorabilirsiniz. Aşı olmamız gerekiyor. Hangi aşı olmamız gerekiyor? Ulaşabildiğimiz aşı olmamız gerekiyor. Bu bir savaş neticede.
Hala daha soruyorlar mı Sayın Vekil? Yani hangi aşıyı olmamız gerekiyor?
Soruyorlar.
Tüm uzmanlar diyor ki isteyen istediği aşıyı olsun.
Soruyorlar.
Hani tercih hakkı sunuldu ama belki bu tercih hakkı mı kafalara karıştırdı biraz?
Tercih hakkı güzel bir hak, demokratik ülkelerde olması gereken imkanların içerisinde. Aşıların birbirlerine koruyuculuk konusunda üstünlükleri yok ama çeşitli farklılıkları var. E, Hangisini seyircilerimiz, bizi izleyen seyircilerimiz hangisine ulaşabiliyorlarsa, ulaşabildiğimiz aşıyı yapmamız gerekiyor. Bu anlamda birinci dozu yapma oranımız gayet iyi, yüzde seksen sekizlerde, biz daha bunun daha yüksek olmasını bekliyoruz ama ikinci dozunu, üçüncü dozunu zamanını takip ederek yapılması gerektiği zamanlarda yaptırması gerekiyor. Elbette ki aşıların bir takım yan etkileri var. Kimi, ama bu yan etkiler ciddi yan etkiler değil. Halsizlik, ateş, kol ağrısı, kas ağrısı, eklem ağrısı gibi gelip geçici, kalıcı olmayan yan etkiler var. Mutlaka bütün ilaçlarda uygulanan, bütün dışarıdan vücudumuza zerk edilen her türlü ilaçta bu tür olabilecek yan etkiler. Onun dışında bir yan etkileri yok, bilinen bir ciddi yan etkisi yok. Şöyle ki bugün şu bilgiyi iyi okumak lazım. Aşı olmak veya da olmamak konusunda kafasında tereddüt olanların. Bugün aşılarını tam yaptırmış e, hastanelerde yatan, e, yoğun bakım yoğun bakımlarda yatan hiç kimse yok. Yani sıfır, yani sıfıra yakın aşısızlar.
Hep aşısızlar yatıyor diyorsunuz.
Hastanede yatma oranlarımız var. Hastanede işte bugün yüzde yirmi ikisi hastalarımızın entübe olarak, yani yoğun bakımda ve durumu kötü olarak hastanede yatıyorlar. Ee, yine yoğun bakımlarda yüzde elliye yakın Covid hastaları yatıyor. Hastane doluluk oranlarımız yüzde altmış civarında. Bunlara baktığımız zaman önemli bir kesimi hiç aşı olmamış ya da birinci dozunu olmuş, aşısını tamamlamamış insanlar. Aşısını tam tamamladığı halde de insanlar hasta olabilir. Ama bu hastalık hedefimiz şu: ayakta geçirebilmek. Yani anlaşılsın diye örnek veriyorum. E, grip gibi, grip oluyor insan, burnu akıyor, öksürüyor, aksırıyor, hafif ateşi oluyor ama e, belki bir gün e, halsizliği oluyor, işine gitmiyor. Birkaç gün sonra işine devam ediyor, hayatına devam ediyor. Bu şekilde geçirebilirsek, yoğun bakımlara yapmadan, hastanelere yatmadan e, geçirebilirsek e, bu bile büyük bir başarı bu hastalıkla ilgili ve aşı olanların büyük, aşı olup da hasta olanların büyük bir kısmı e, Bu hastalığı ayakta geçiriyorlar. Bu da önemli bir avantaj ama hastanede durumu kötü olan, yoğun bakımda yatan, aşısı tam e, tamamlanmış hastalarımız yok. Bu demek oluyor ki bu hastalığımız, bu hastalığı aşı olduğumuz zaman e, ölümcül hayati tehlike olmadan geçirebileceğiz tekrar yakalansak bile. E, Bu da, bu anlamda bu aşı önemli. Tabii aşı ile ilgili önemli bir büyük bir beklentimiz daha var. Bu da Turkovac aşısının hem millet olarak özgüvenimizi arttıracağı.
Doğru. Turkovac'a geçmeden önce şunu sorayım hemen. İki dozunu yaptıran Sinovac'lı vatandaşlar üçüncü yaptırmak zorundalar mı yoksa yaptırsınlar mı diyorsunuz?
Zorunda değiller.
Ama e, BioNTech'e göre
Ee, ama ama BioNTech'e göre, ona göre buna göre değil. Şimdi e, teknolojileri farklı. Bu ilaçların e, teknolojileri farklı.
hı hı.
İnaktif aşı dediğimiz bir eski teknolojiyle, yani bilinen bir teknolojiyle Sinovac üretiliyor. Dolayısıyla yapılan çalışmalarda e, ilk iki dozun koruyucu olduğu, üçüncü dozunda artık koruyuculuğu pekiştirdiği artık bilimsel olarak ispatlandı. Diğer aşı olan BioNTech m R N A aşı tipi dediğimiz yeni e, teknolojik bir şekilde üretilen bir aşı bu. R N A yapısı virüsün R N A'sından üretiliyor. Vücut onu tanıyor ve ona savunma sistemi geliştiriyor. Bu aşımızın ise şu anda iki dozunun yeterli olduğu veriler elimizde var. Bugün için durum bu. Dolayısıyla Sinovac aşısını yaptıran kişiler, bizi izleyen seyircilerimiz üçüncü aşısının da zamanı geldiğinde gidip yaptırmaları gerekir. Ya da BioNTech yaptırıyorsa iki dozunu da yaptırması gerekir. Aşıyı bir doz yaptırdım ben, tamam iyileştim, maskemi atayım, gezeyim diye bir şey yok. Aşımızı tamamlamamız lazım. Eksik doz bizi yeterince korumaz.
Peki vaka sayılarında artış var e, Sayın Başkan, yani otuz binlere kadar e, yükseldi ve vatandaşlar diyor ki daha önce otuz binlerdeyken, yirmi binlerdeyken bile biz kısıtlamaya gittik.
Evet.
İşte sokak kısıtlamaları oldu, o bu oldu, bu oldu, şu oldu. Şimdi öyle bir şey yok. Niye diye soruyorlar. Ya ben hep aşıyı örnek gösteriyorum ama o zaman aşı yoktu, şimdi aşı var gibi.
Şimdi, şimdi Şimdi toplumumuzun önemli bir kesimi aşılandı ve koruma sistemi var.
Sizin yorumunuz ne olacak?
Vaka sayılarımız artıyor. Vaka sayılarımızdaki riskli hastalarımız azalmaya başladı. Yani altmış yaş üzerindeki vaka sayılarımız azaldı. Daha genç popülasyonda ayakta geçirebilecek ya da evde tedavisi sadece karantinaya alınarak geçirebilecek duruma geldi.
Herkes geçirecek mi sizce?
Herkes geçirecek diye bir şey yok ama her gün bu kadar büyük, bunun dünyaya bir kişiden yayıldığını düşünürsek, günde de otuz bin vakanın olduğunu, sadece ülkemizde olduğunu düşünürsek çok hızlı yayılan bir şey olduğunu tasavvur edebiliriz.
Ha.
Dolayısıyla çok fazla kişi hasta olacak, oluyor. Mücadele ediyoruz. Bu bir mücadele. Vaka sayılarımız evet artıyor ama öldürücü vaka sayımız azaldı. Hastanede otuz bin vaka olsaydı daha önceki durumda her tarafta hastanelerimizde doluluk oranı çok yüksek olurdu. Şimdi daha çok evde takip ediliyor hastalar.
Filyasyon ekipleri geliyor, evde muhafaza ediyorlar, karantina alıyorlar, altına alıyorlar, temasları tespit ediyorlar. Çok güzel bir çalışma yapılıyor mücadele noktasında. Çok doğru ve bilinçli bir çalışma yapılıyor. Dolayısıyla vaka sayılarımız arttı ama hastalığın öldürücülüğü, hastalığın ölümcül olması azaldı. Dolayısıyla bunun için de henüz kapanmakla ilgili şeyler konuşmak şu an için doğru değil ama büyük bir mücadele içindeyiz. Yarını Allah bilir.
Peki dünyaya göre nasılız e, Sayın Başkan? Yani dünyada şimdi süper güçler var. İşte biz hep şunu söylüyoruz ya, bir maskeyi bile, işte gazete manşetlerini okurken söyledim, bir maskeyi bile beceremediniz şeklinde söylemler oldu. Ama bir maskeyi beceremediniz derlerken bir taraftan da Türkiye tıbbi yardım desteklerinde bulundu diğer ülkelere, başka ülkelere. Yani ama geldiğimiz şu durumda o ülkelerin arasında Türkiye'nin durduğu konum, test sayısı, vaka sayısı, aşılama takvimi diğer ülkelere göre nasıl, daha mı iyi olmalı?
Türkiye bu mücadelede en iyi ülkelerden biri. Dünyanın gıptayla baktığı, örnek aldığı, çok gelişmiş dediğimiz, süper güç dediğimiz ülkelerde insanları hastane kapılarından almadılar, yoğun bakımlarda doldurdular, yoğun bakımlarda tedavi edemediler. Aşılamayla ilgili birçok ülke aşıya ulaşamayan fakir ülkeler var. Aşıya ulaşıp aşıyı etkin şekilde yapamayan zengin ülkeler var. Dünya bir cendereden geçiyor. Dünya bu mücadelede her ülke kendi imkan ve şartlarına göre bir mücadele yapıyor. Maske dahi bulamayan ülkeler var. Mazlum milletlere yardım etmek, mazlum milletlerle paylaşmak Türk milletinin yüce hasletlerinden biri, Türk devletinin yüce hasletlerinden biri. Dolayısıyla imkanlarımız ölçüsünde dünyada bizden yardım talep eden, sağlık yardımı talep eden, sağlık malzemesi talep eden ülkelere yardım yapılmıştır. Bu Türk milletinin ve Türk devletinin, Türkiye Cumhuriyeti'nin büyüklüğünü gösterir. Büyük devlet olmak da bunu gerektirir. Dünyadaki yerimize baktığımız zaman bu mücadelede en iyi yerde duran üç beş ülkeden biriyiz. Dolayısıyla bu da iftihar edilecek bir durum.
Peki şimdi bugün veya yarın bilim kurulu toplantısı gerçekleşebilir. Bilim kurulu toplantısında sizce hani bu zamana kadar artık bilim kurulu toplantılarının heyecanı da gitti gibi. Sanki hani Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısından sonra mesajlar veriyor ama biz daha önce bilim kurulunun ne alacağı, hangi kararı alacağını da yakinen takip ediyorduk. Vatandaşlar olarak biz yine takip ediyoruz. Biz yine vatandaşlara aktarıyoruz ama vatandaşların o ilgi ve alakası gitti gibi. Bunu neye bağlıyorsunuz bir? İkincisi de bilim kurulu toplantısı olduğunda mesela yeni bir karar, işte şu da olabilir, hayatımıza bu uygulama çıkartılabilir ya da eklenebilir dediğiniz bir durum, bir husus var mı?
Dünya tarihinin karşılaştığı en büyük salgınlardan biriyle karşılaştık. İlk başlarda bu virüsün yapısını, ne olduğunu, nasıl davranacağını, nasıl hastalık yapacağını bilmiyorduk. Dolayısıyla bu alınan kararlar hepimizin hayatını etkileyecek önemli kararlardı. Ancak iki yıl gibi bir süre geçti ve tecrübelendi.
Muhakkak.
Hem e, bilim adamlarımız tecrübelendi, sağlık çalışanlarımız tecrübelendi, milletimiz de tecrübelendi. Dolayısıyla ne olacak, ne yapabilecek, neye çıkabilir? E, herkes aşağı yukarı e, bir kanaat sahibi oluştu. E, bu <clears throat> işin içerisinde iki yıl çok uzun bir zaman insan ömründe. İki yıllık süre içerisinde e, yaşaya yaşaya artık ne olduğunu da görüyoruz.
Peki. Şimdi e, bir de milletvekilleri için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yirmi yedinci dönem beşinci yasama yılı açıldığında işte e, en önemlisi belki bütçe görüşmeleri. Bütçe görüşmelerinde o kavgaların, tartışmaların çıkmaması adına e, steril halılar döşendi. Değil mi? Doğru mu biliyorum? Yani e, o
Mecliste bir takım yenilenmeler oldu ama öyle steril havalandırma.
işte havalandırma yapıldı milletvekillerinin önüne.
Tabii tabii. Bu,
Yani o mecliste yapılan Covid ile ilgili yapılan yeniliklerden nasıl etkileniyorsunuz?
me, meclis meclis e, tatil dönemlerinde, yani meclisin kapalı olduğu dönemlerde eksikleri, hasarları giderilir, tamiratları yapılır.
Neler var? Biraz onlardan bahseder misiniz?
Bunun dışında yapılan o günün şartlarına göre yapılan e, bu tadilatlardan öte bir şey değil bunlar. Ancak meclisle ilgili söylemişken meclis gündeminde evet önemli gündem maddeleri var. Bütçe tabii ki çok önemli. Bütçe bir ülkenin kendi bütçenizi yapabiliyorsanız bağımsız bir ülkesiniz demektir.
Doğru. Bugün Fuat Oktay konuşacak.
Bu anlamda yani ülkenin bağımsızlığını gösteren meclis kararlarının en önemlisinden biri bütçe yapabilme yeteneğidir. Bu anlamda ülkemizin bağımsızlığının, bölünmez bütünlüğünün sembolüdür bütçe. Bu anlamda manevi anlamı da çok büyüktür. Bütçe görüşme maratonu bugün itibariyle başlıyor. Ancak öncesinde vergi kanununda bir değişiklik çıkarıldı. Adil vergi düzeni getirildi ya da çiftçilerimize müjde niteliğinde çiftçilerimizin geçmişte ödedikleri vergiler var, bir takım vergiler var. Bu vergiler geçmişe yönelik iade şeklinde olmak kaydıyla kaldırıldı. Güzel düzenlemeler oldu. Biz milletimiz ne istiyorsa Cumhur İttifakı ve Milliyetçi Hareket Partisi olarak üzerimize düşeni yapıyoruz. Milletimizin istediğini, milletimizin arzuladığı çalışmaların içerisindeyiz. iki bin yirmi üç yılına kadar da milletimizin hizmetinde devam edeceğiz.
Peki. Şimdi ben bir halıdan bahsettim ya, genel kurula antistatik halı. Yani bunun e, haberini bizler de ekranlara getirmiştik. E, vekil sıralarına oksijen ünitesi yine e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, ve antistatik halı biraz daha gerginliğin azaltılması, stresin azaltılması amaçlı e, Yani halının amacı bu aslında, antistatik halı dediğimiz, bunu e, ifade etmiştik geçtiğimiz günlerde, bu daha meclis açılmadan önce hazırlıklar aşamasında e, paylaşmıştık.
Evet.
Son sorum olsun size, akabinde veda edelim. Gaziantep'i soracağım.
Buyurun.
Yani e, hem Gaziantep'ten anlatmak istediğiniz varsa kısa kısa bir iki, ha sosyal medya mesajlarımız var bir de. Evet, sosyal medya mesajımı da rica edeceğim. Bir adet verelim. Bir tane e, verelim çünkü yoğun ilgi vardı.
Buyursunlar. Buyursunlar.
E, o yoğun ilgiyi e, karşılık verelim en azından bir soruyla. Gaziantep yüzde altmış altı nokta sıfır yani aşılanma oranı.
Evet.
E, sizin e, vekiliniz olduğunuz bir şehir. Yüksek mi, daha da yükselmesi lazım? Mesela neden mavi değil?
Daha yükselecek, mavi olacak Gaziantep. Bununla ilgili Gaziantep'te kampanya yürütülüyor. Sağlık Müdürlüğümüz çok ciddi bir şekilde çalışıyor. Sivil toplum kuruluşları Gaziantep'te bilinç aşı konusunda, bilinçlendirme konusunda ciddi çalışma yapılıyor. Meydanlarda bile Gaziantep'te aşı yapıyoruz. Çadırlar var. Aşılanma oranımızı arttırmaya çalışıyoruz. Nüfusumuz iki milyonun üzerinde. Dolayısıyla Gaziantep'te çok kısa bir süre sonra mavi olacak inşallah.
Peki. Şimdi bir de sosyal medya sorusu rica edeceğim yönetmenimden. O soruyu da alalım. Akabinde e, Sayın Vekil'e veda edeceğiz. Gülistan Hanım yazmış. Demiş ki Cem Bey, PİKTES öğretmenleri olarak sizin desteğinize ihtiyacımız var. Lütfen Sayın Vekilimize Taşdoğan kaygılarımızı iletir misiniz? Muhittin Taşdoğan'a K P S S mülakat puanıyla göreve gelmiş öğretmenler olarak kadro bekliyoruz.
Evet.
Ve vekillerimizin desteği çokça önemli demiş. Şimdi bu olan bir mesaj. Bu mesajla ilgili e, lütfen yorumunuzu yapın. Bir de şu var. D M'den de çok yazdılar. Çok teşekkür ediyorum. Zannediyorum siz de iletişime geçmişler ama bir randevu alamamışlar Sayın Vekil.
Evet.
Öyle denildi bana. Belki de doğru değildir, bilmiyorum. Hani e, öyle denildiğini söylüyorum.
Evet.
D M'den bir mesaj okuyorum. Yani siz buyurun yorumunuzu yapın.
Buyursunlar. Buyursunlar. PİKTES öğretmenlerimizle ilgili bunlar e, Milli Eğitim Komisyonlarında görüşülüyor, e, iletiliyor bu sorunlar e, Milli Eğitim Bakanlığı'na. E, oradaki e, şartlar ve bunu işlerin hukuki altyapısı değerlendiriliyor.
Eğer ki varsa böyle bir şey görüşme e, görüşürsünüz zannediyorum. E, yani.
Bu daha çok Milli Eğitim Komisyonu'ndaki arkadaşlarımızın işi.
Hı hı. Peki, teşekkürler, çok sağ olun.
Evet.
Sevgili izleyiciler, Milliyetçi Hareket Partisi Gaziantep Milletvekili Doktor Muhittin Taşdoğan bizlerle birlikte oldu. Covid'e ilişkin konuştuk. Bir de sosyal medya sorusu aldık. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Yani ilgi, alaka çoktu.
Randevu meselesini, randevu talebi meselesini bilemiyorum çünkü bizde böyle bir randevu talebi iletilmiş değil.
Buyurun. Gelmedi, iletilmedi.
Yani PİKTES, PİKTES öğretmenlerini kastettiyseniz Gaziantep'te bana bir rapor sundular, geldiler, oturduk, konuştuk.
İletişime geçerlerse siz ve danışmanlarla değerlendirirsiniz. Öyle mi?
Yani sorunlarını anlattılar. Bu konuyu konuyu biliyorum ama konu uzmanlık gerektiren bir konu ve bizim Milli Eğitim Komisyonu'nda bir profesör, bir öğretmen milletvekilimiz var ve profesyoneller.
Hı hı. Peki en azından Gaziantep'te raporlarını aldınız, görüştünüz zaten PİKTES öğretmenleriyle.
Evet, evet.
Bunu da duyurmuş olalım. Şimdi hızlıca devam edelim. Sağlık Bakanı Fahrettin